Arkadaşlar burası geri park alanı. Biz paralel parkta diyoruz. Dubalara paralel bir şekilde gidiyoruz. Burada parkımızı yapacağız. Şimdi ben 4 numaraya gireceğim. 4 numara kelebek camıma gelecek şekilde ayarlayacağım. Şöyle göstereyim. Şu kelebek cam dediğimiz şu küçük cam. Bu camın içine aldığımızda duruyoruz. Dörtlerimizi yakıyoruz. Damağa çekip geri vitesimize takıyoruz. Direksiyonu 1,5 sağa çevireceğiz. Şimdi şuraya ben bir bant yapıştırdım. Önce bir tur çevireceğim. Şöyle. Şöyle bir tur oldu. Şimdi yarım daha çevirince 1,5 olacak. Şu şekilde. Bu aynamızdan siyah dubayı görene kadar gideceğiz. Bu turuncu. Bu da siyah. Şu şekilde olacak. Gördük ve durduk. Şimdi direksiyonumuzu düzeltiyoruz. Önce bu buçuğu düzeltiyorum. Sonra bir tur daha çevireceğim. Yukarıya geldi ve şu an tekerim düz. Düz bir şekilde geri gidiyorum. Ne zamana kadar? Mavi dubamız aynanın arkasına şu köşeye gelene kadar. Gördük mü? Evet. Durduk. Direksiyonu tekrar sola çeviriyoruz. Bu bir bant yukarıya geldi. Yarım daha çevireceğim ve geri gideceğim. Biraz daha gitmesi gerekiyor. Şöyle, evet, şu şekil. Şimdi geri geri gidiyorum artık. Arkadaşlar daha rahat görebilmek için kaldırım. İster üst aynadan bakın, İsterseniz alt aynayı benim gibi şu şekilde aşağı indirebilirsiniz. Artık geri geri geliyoruz. Direksiyonumuz en solda. Gözüm kaldırımda. Kaldırımı komple görünce duracağım. Evet, şu an düzeldi. Kaldırıma aracım paralel ve parkım bitti.
Arkadaşlar parkımız bitti. Dörtlerimizi kapatıyoruz. Vitesimizi önce boşa alıyoruz. Damağa çekmeden 1'e takıyoruz. Çıkış yapacağımız için sol sinyalimizi yakıyoruz. 4 numaraya çarpmadan çıkışımızı yapmamız gerekiyor. O yüzden direksiyonumuz en sol şekilde kalıyor. Debriyajı azıcık titretiyorum. Komple bırakmıyorum. Komple bırakırsam hızlı çıkar ve karşı kaldırıma gider şuraya. O yüzden debriyajı gidecek kadar, yani yürüyecek kadar tutuyorum. Evet, şu an yavaş yavaş hareket ediyor. Soluma bakıyorum. Gelen var mı? Yok. 4 numara yanıma gelince duruyorum. Yani şu köşeye, çapraza. Bu ne demek? 4 numarayı çarpmaktan kurtulduk demek. Yani artık tekerimi düzeltebilirim. Ne yapıyorum? Önce yukarıya getiriyorum. Sonra bir tur daha çeviriyorum. Şu şekilde. Ve tekerim düzeldi. Tekrar bakıyorum gelen var mı? Sol sinyalimi kontrol ediyorum. Söndüyse yakıyorum. Ve yavaşça çıkışımı yapıyorum. Hafif sağa çevirdim. Düzelttim. Bu kadar.